Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii bir seneyi de tamamlamak üzereyiz. Ee, evvelsi gün senenin son ödülünü aldık, şu anda elimde. Karga Medya Ödülleri'nde yılın en iyi iletişim sektörü programı olduk. Ee, bu tamamen iki bin üç yüz üniversite öğrencisi arasından seçilen bir ödül. Yani öyle çok meşhurlar yok, sadece öğrenciler ve İletişim Fakültesi Güzel Sanatlar öğrencileri tarafından. Ee, diğer bir haberimiz reklam arkası Ekstra ile ilgili. Ee, yeni dönemde tabii yeni reklamcılıkla başlayan e, bir oluşum gerçekleştirelim dedik. Bundan sonra reklam arkası Ekstra'yı Tankut Merter sunacak. Ee, zaten ilk programında e, yarın saat on beşte e, Bloomberg H T'den izleyebilirsiniz. E, diğer haberim She Makes. E, Google Türkiye ve MediaCat'in beraber düzenledikleri bu yarışma e, bu sene genç kadınları desteklemek üzere e, yapılıyor. E, başvurular sürüyor, katılınabilir. E, spor haberlerinde güzel haberler var. Gerçi burada bir spor yöneticisi de var ama e, öncelikle tabii muhteşem geçen bir Dünya Kupası oldu. Katar'ı tebrik etmek lazım. E, Messi ile Arjantin finalde Fransa'yı yenerek güzel de bir maçla e, kupayı kaldırdı ve üçüncü yıldızı Arjantin'e yapıştırdı diyelim. E, diğer bir haberimiz, golbol kadın milli takımımız dünya şampiyonu oldu. Kore'yi ona dört yenerek iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına katılma hakkı kazandı. Buradan bütün kızlarımızı kutluyoruz. Son haberimiz yine kadın voleyboluyla ilgili. Ee, Vakıfbank ve Eczacıbaşı Avrupa'da iki ve üçüncü sırayı paylaştılar. Buradan onlara da başarılarının devamını diliyoruz. Efendim bugün e, malum inşaat sektörü e, hepimizin gündeminde olan bir konu. E, Akyapı Satış ve Pazarlama Müdürü sevgili adaşım Ender Aydoğdu.
Merhaba.
Ee, yine Akyapı'dan Pazarlama Müdürü Orkun Dursun ve Müstesna Yaratıcı İş Fikirleri Ajans Başkanı ve Reklam Tasarımcısı Zeynel Özer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi sevgili Ender, hakikaten inşaat sektörü Ve bu kentsel dönüşüm Türkiye'de çok ciddi bir e, hale aldı ve her yer neredeyse inşaat alanı gibi.
Evet.
Ama böyle özel projeler, özel e, bir takım e, fikirler tabii ön plana çıkıyor. Siz de bunlardan biri olarak e, bugün buradasınız. İstersen biraz Akyapı'nın e,
Biraz, evet.
yapısından bahsedelim. Çünkü mühendislik kısmı ve pazarlama kısmı da farklı.
Aynen öyle. Akyapı mühendislik yapısı çok güçlü bir şirket. Aslında her şey bir böyle bir iki arkadaşın ahenkli ortaklığıyla başlıyor. Öncelikle arkadaşlık olarak başlıyor. Dostluğa dönüşüyor. Daha sonrasında ortaklığa dönüşüyor. Bu ahenk, bu ortaklık sistemi yıllarca, yirmi beş yıl boyunca güçlü ortaklık yapıları kurarak devam ediyor. Ne yapıyorlar? Ee, önce taahhüt işi yapıyorlar. Sonra kendi projelerini yapmaya başlıyorlar. Bu projelerin hepsini stratejik ortaklarla yönetiyorlar. Ee, yirmi beş yıl içerisinde elliden fazla proje tamamlanıyor. Bu kolay bir şey değil. Bunun finansal yönetimi de zor ee, ve mühendislik tarafında da çok güçlü olmanız lazım ki herhangi bir aksaklık markayı kötü yerlere getirebilir.
Olmaz.
Bu konuda da hakikaten e, yüzlerinin akıyla, alınlarının akıyla bu işten çıkıyorlar. E, daha sonrasında kendi bir satış pazarlama ekiplerinin olması gerektiğini, bunu artık stratejik ortaklarla yönetmek istemediklerini e, düşünüp bu hayali gerçekleştirmek istiyorlar. Bundan iki sene önce e, Akyapı'nın satış pazarlama ekibi kuruldu. Bununla birlikte e, biz yeni bir kabuk değişimine gittik. Ne yaptık? İlk başta logomuzu değiştirdik. Tüm kurumsal kimliklerimiz değişti. Bütün e, pazarlama ekibimizi yeniden yapılandırdık, yeniden oluşturduk. Buradaki rol dağılımlarını yaptık. Sonra elimizde üç tane projemiz vardı. Bir yıl içerisinde üç tane projeye çıkmak kolay bir süreç değildi. Bunları tamamlamak üzere güçlü bir satış ekibi kurduk. Bu satış ekibini desteklemek amaçlı, tüm pazarlama faaliyetlerini yönetmek amaçlı bir de call center ekibi kurduk. Daha sonrasında da bütün e, ajanslarla olan ilişkilerimizi yönetmek üzere ajanslarımızı seçtik. Kreatif tarafta, dijital tarafta.
Konkur gibi bir şey mi yaptınız?
E, küçük bir konkur gibi bir e, davet gerçekleştirdik ama tam kapsamlı bir konkur değil açıkçası. Bizim tarafımızda işler biraz daha duygusal yürüyor. Yani <laughs> duygusal bağ kurabildiğimiz kişilerle çalışmayı tercih ediyoruz. Ee, bunun da faydasını görüyoruz aslında. Güzel oldu. Ee, zaten başarılı işlere imza attık. Birazdan anlatacağız bunların hepsini. Sonra ajanslarımızı seçtik ve e, bir strateji oluşturduk bu projelerle alakalı. Dedik ki işte ilk başta yapacağımız ürünün ne olduğunu ortaya çıkartalım. Daha sonrasında bunun pazarlamasını yapalım. Tabii bu süreçte biraz teaserlarımızı vesairelerimizi gündeme getirelim. Bir talep toplayalım. Sonra da reklamlarımızı yapalım dedik. Sonra da reklamlarımızın da sonuçlarını elde edelim. Aslında burada koyduğumuz hedeflerin hepsi tuttu. Ee, Şimdi birazdan bu tip süreçleri de nasıl yaşadığımızı arkadaşlarım sizlerle paylaşacak. Böyle yirmi beş yıllık bir süreci getirdik buralara kadar. Biz son iki senesine dahil olduk. Ama güçlü bir temel kurulmuş. O temelin üzerine de yeni bir sistem geldi. Bence şu anda olumlu sonuçlar, güzel, başarılı sonuçlar almaya devam ediyor Akyapı.
Evet. Ee, program öncesinde de bahsettik. Aslında ikiniz işi bitirmişsiniz gibi <laughs> bir durumda. Orkun, istersen işin strateji ve brief kısmını senden alalım. Sonra e, duygusal reklamcımız bize anlatsın.
Duygusal reklam. <laughs> Hocam öyle şeyler demeyelim, yapışıyor sonra.
Evet. Çok, çok doğru bir tespit ama. <laughs> Şöyle, bizim aslında en başta Ender Bey'in de az önce bahsettiği gibi e, Akyapı'yı çok güzel bir geçmişi var, yaptığı çok güzel işler var Akyapı'nın, hayata geçirdiği çok kaliteli projeler var. İnşaat sektöründe, gayrimenkul sektöründe en zor bulunan şey biliyoruz, biliyorsunuz ki sizde güven.
Evet.
Bu güven endeksini bugüne kadar belki de sektörde en yukarıya kadar çıkarmayı e, sağlamış olan, başarmış olan e, bir elin parmağını geçmeyecek firmadan biri Akyapı'nın geçmişine baktığımızda. Biz bu noktada e, Akyapı'yı daha büyük kitlelerin tanımayı hak ettiğini düşündük ve ben en çok buna inandım açıkçası. İşe ilk başladığım ve ekibin e, parçası olduğum ve başına geçtiğim andan itibaren de bu güveni duyurmalıyız çünkü bu ülkede buna da ihtiyaç var. Gayrimenkulde arz ve talep tarafındaki dengesizliği de e, çok yaşadık çünkü geçmiş yıllarda. Bu noktada da e, ajanslarımızı seçtikten sonra Zeynel Bey'le ve Müstesna ile aslında ekiple bir araya da geldikten sonra dedik ki işin önce konumlandırmasını yapalım. Bir e, sesli logo çalışmamız gerekiyordu. Akyapı, ama Akyapı'nın altını dolduralım. Akyapı'yı e, anlatalım, ifade edelim geniş kitlelere. Bu noktada da çok güzel bir stratejik geliştirirken aslında temeline Akyapı bin dokuz yüz doksan sekizden beri alnımızın akıyla işini koyduk. Hmm. En temele bunu oturttuk aslında. Daha sonra Ender Bey'in de bahsettiği gibi projelerimizi ele aldık. Şu anda aktif olarak hangi projelerimiz var ve e, bu ürünle e, Akyapı'nın işbirliği ve uyumunu e, yansıtalım prodüksiyon sürecine de geçmeden önce diye oturup uzun mesailer harcadık. E, ve bunun üzerine de prodüksiyon sürecine de geçerken en gözde olan projemiz ve bizim için bütün projelerimiz çok değerli ama e, BigCountry projemizi hayata geçirmeye başladığımız andan itibaren de işin e, bütün reklam tarafını e, Akyapı'nın vitrini olarak da e, en güzel projemiz olarak da onu yansıtalım, kullanalım istedik. O noktada da prodüksiyon <laughs> sürecimiz başladı. Zorlu bir yolculuk oldu ama güzel bir noktaya geldik.
Evet. Değdi.
Evet Zeynel'cim.
Ee, ya biz aslında e, Akyapı ile çalışmaya e, başlamadan önce tabii bir, bir araya geldik.
E, ne yapılması gerektiğini aslında bir e, strateji e, olarak karşılık döktük. Bizim Orkun'la daha önceden de başka e, inşaat şirketlerinde çalışmışlığımız vardı. Bu projede Ender Bey'le de, e, bir araya geldik. Aslında iyi bir ekip olduk. E, ben böyle şeylere çok inanıyorum. Yani müşteri, e, ajans ilişkisinin e, çok e, sıcak olması e, ve e, bazen yani en nihayetinde insanın şekillendirdiği bir şey bu.
Evet.
Her ne kadar teknik şeyler kullansak da. Ama sağ olsunlar e, her zaman ajansa destek oldular. E, hiç orada bir e, ya çözülür bazı sıkıntılar yaşandığında bile e, çok, sağ olsunlar çok yardımcı oldular o dönemde. E, biz ilk brief'i aldığımızda aslında Akyapı'nda bir şey, yani e, doksan sekizden beri olan bir şirketin e, bir şeyler yapmasına rağmen e, Orkun Bey'in de dediği gibi bir konumlandırma e, eksikliği vardı. E, biz ilk şirket
Bir de piyasada çok inşaat firması var.
çok.
Evet.
E, çok var ve e, işin e, bir tarafında da şöyle bir durum var. Yani işte e, tüketici e, baktığı zaman inşaat şirketlerini görüyor, müteahhitleri görüyor. Yani e, ve e, fevri yani bireysel inşaat e, yapılarını görüyor. Fakat Akyapı'ya baktığımız zaman biz şunu gördük. E, benim e, ilk sorduğum şey şuydu. Şirket sahiplerinin e, şeyi ne, e, meslek e, ne ve ikisinin de inşaat mühendisi olduğunu duydum. Ve bu çok önemli bir şey.
Tabii.
Ee, yani başka bir nesil artık e, karşımızdaki. Yani inşaat mühendisi iki ortağın e, gençlikte başlayan hikayelerinin e, doksan sekizden beri olan bir birlikteliği. Daha sonra şunu sorduk, e, şirketin e, eğitim durumu e, nedir? Yani şirketin yüzde doksanı neredeyse ve üstü mühendis. Biz bir mühendislik şirketiyiz. E, ve konumlandırmamız da aslında e, e, alnımızın akıyla birazcık öyle çıktı. Yani bin dokuz yüz doksan sekizden beri alnımızın akıyla. Çünkü üretilen bütün projelerin hepsi şimdiye kadar mühendislikle bir araya getirilmiş ve zamanında teslim edilmiş. Ee, içinde yaşayanlar gayet mutlu ve başka bir frekansa geçmek, geçmekte olan bir şirket. Hem ticari üniteleriyle hem konutlarıyla ve Orkun'un Bey'in de dediği gibi bir limonlu bahçe e, vardı proje. E, ve biz e, BigCountry ile Küçükçekmece'deki projeyle başladık. E,
Ama ana proje herhalde o Çekmece.
taşıyıcı proje o haline geldi. Evet. Yani Limonlu Bahçe de şu an satışta, BigCountry de satışta. Ee, burada e, stratejiyi belirlerken de büyük düşünenler için, çünkü dört artı birden yedi artı bire kadar villa projeleri var e, Küçükçekmece'de. E, Hem denizin hem gölün e, yanında çok özel bir proje. Burada da mühendisliği, e, şirketin mühendisliğini görüyoruz zaten. Yani mesela en basitinden e, her katta kot farkı var bazı yerlerde. Ona rağmen hepsinin deniz ve göl görmesi, hepsinin güneş görmesi gibi tasarlanan durumlar var. Yani biz burada bir arazi var, buraya bir ev, yap, ev yapalım ya da site yapalım gibi yola çıkılmamış. Projesi de ince ince şey yapılmış. Ve hatta e, biz e, bu, bu filmi geçen sene yapmayı düşünüyorduk. E, fakat e, bir sene bekledik, e, örnek dairelerimiz bitsin diye.
Hı.
E, yani çünkü e, hem biz hem Akyapı tarafı müşterimiz e, orada duracak e, koltuğun, aynanın, ışığın açısına kadar her şeyin gerçek olmasını istedik. Yani maketten değil, yani gerçek.
Gerçeği gör.
Gerçeği görsün istedik. Ger yani bu e, ve çok uzun tartışmaları da sebep oldu. Ben Orkun'u biliyorum. Ya biliyorum Orkun'dan. Ya oraya bir koltuk koyulacak. Günlerce o koltuk bakıldı. Ee, yani oradaki dış cephedeki ne gelecek? Cephe değişiyor, bir daha cephe geliyor vesaire. Şimdi mühendis olunca da iş çok bilindiği için e, oranın doğru malzemeyle ve gösterdiğimiz, satacağımız malzemeyi göstermek çok önemli. Ve bizim için de kurum için de. E, ben işin açıkçası bu kadar e, detaya e, önem veren daha önce bir inşaat şirketiyle çalışmamıştım. Bu beni çok mutlu etti.
Hı hı.
E, tüketici de sanıyorum bu durumdan e, bu durumu gördü ve e, satışlarımız da gayet e, bu dönemde gayet iyi gidiyor. Onu
O zaman bir filmi izleyelim bence.
Tabii.
Bir hatırlayalım Akyapı filmlerini.
Ailesi için büyük hayalleri olanlara tek kat villada çift kat huzur. Bir yanda Büyükçekmece Gölü, bir yanda deniz manzarası. Eşsiz ayrıcalıklarıyla hayatı büyük yaşayanlar için büyük lansman avantajlarıyla satışta. Ailesi için büyük hayalleri olanlara tek kat villada çift kat manzara. Bir yanda Büyükçekmece Gölü, bir yanda deniz manzarası. Eşsiz ayrıcalıklarıyla hayatı büyük yaşayanlar için büyük lansman avantajlarıyla satışta.
Tabii filmleri birleştirmek zorundayız program içinde.
Hı hı.
Ee, peki sevgili Ender, bu e, reklam kampanyasından sonra geri dönüşler nasıl oldu? Tatmin edici miydi?
Şimdi şöyle, biz bir strateji kurup e, reklamla alakalı fikirler ortaya çıktıktan sonra biz her ne kadar özverili çalışıp iyi işler çıkartsak da bunu değerlendirecek olan piyasadır aslında, yatırımcılardır.
Ee, biz yaptığımız işten çok gurur duyuyoruz. Alnımızın akıyla güzel bir başlık, iyi bir reklam kampanyası oldu. Ve biz orada bir imaj filmi koyduk. yirmi beş yıldır çok dinamik bir firmayız. Biz elliden fazla proje yaptık. Hepsini zamanında teslim ettik. Hiç müşteri memnuniyetsizliği oluşturmadık düşünceleriyle yaptığımız filmi piyasa bize olumlu bir şekilde geri verdi açıkçası. Biz bu reklam filminden sonra on bin müşteri talebi aldık. on bin tane lead elde ettik. Daha sonrasında da e, yapmış olduğumuz bütün satışlardan toplam ciro bu reklam filmi başladığından bugüne kadar altı yüz milyon T L'yi geçti. İşin ilginci, biz bu reklam kampanyasını BigCountry için yapmamıza rağmen bizim Limonlu Bahçe ve Metkap projemizi de çok olumlu etkiledi.
Hmm.
Oradaki yapmış olduğumuz strateji çok olumlu tuttu.
Ne?
Yani bunun fikri Zeyner Bey ile Orkun Bey
Kelebek etkisi mi yaptı?
Hem kelebek etkisi hem de e, sarmal bir medya planı
geliştirdi.
Evet.
yaptık orada. E,
Ee, şimdi ne kadar kreatif fikir önemliyse aslında medya planı da bir o kadar önemli.
aynen.
Kesinlikle.
Onu söyleyince aklıma geldi.
Evet, yani e, görsel, ses, işitsel her şey okey.
Evet.
Fakat en sonunda mecraya çıkacağınız zaman onu medyada nasıl kullanacağınız da çok önemli. Orada Orkun'la bizim bir denememiz vardı daha önce başka bir projede. Burada daha rahat uygulama şansımız oldu. Sarmal bir e, çok ciddi üç yüz altmış derece e, reklam kampanyası e, düzenledik. Ve e, hiç inşaat, yani inşaat şirketlerinin uzak durduğu bir dönemde aslında üç yüz altmış derece, aslında kesmişlerdi üç yüz altmış derece iletişimi. Böyle bir iletişimle girince ve çok ince triklerle aslında tasarladığımız bir medya planıyla ve tasarlanmış işlerle çok iyi bir geri dönüş aldık.
Sen nasıl gördün? Daha çok işin içinde olan biri olarak.
Evet. Şöyle, sarmal medya planı yapmamız dediğinize çok katılıyorum hocam. Ee, medya planı gerçekten bir işin kalitesi kadar önemli.
Evet.
Fikri kadar e, bunun uygulanan kısmı, çünkü vitrin kısmı bu işin e, inanılmaz önemli. Mesela biz iki ayrı imaj filmi, e, prodüksiyon tarafında çektiğimiz BigCountry için iki ayrı reklam filmi. Bunların kısa versiyonlarıyla beraber toplamda sekiz versiyonla medya planımızı canlıya almış olduk. Açık havada, outdoor'da e, üç yüz altmış derece kullandığımız için e, giant board'larda bazılarına sadece Q R kod koyduk mesela. Bazılarına villanın sadece iç görselini koyduk, manzarasını koyduk e, ve gerçek manzaranız dedik buraya, görsellere. Her yerde farklı, tam böyle nokta atışı bir şekilde ilerledik ve gerçekten hepsi de üzerine e, çok düşünülmüş noktalar, düşünülmüş adımlar oldu. Bu medya planının da aslında işin başarısında e, fikri kadar bu medya planında etkisi oldu. Ben de sonuçtan açıkçası çok memnunum. E, çok da güzel bir işbirliği var çünkü.
Anladığım kadarıyla mecraların çoğunu da kullandınız.
Evet, neredeyse her şeyi
Evet.
Yani outdoor, radyo,
kullandık, hepsini kullandık.
Kullandık.
Evet, evet.
televizyon, dijital taraf.
Kullandık.
Hala da devam ediyor iletişimimiz.
Peki dijital için özel bir proje üretildi mi bunların haricinde?
Dijitali, ya şöyle e, belki araya girdim. Yılbaşından sonra şu üç yüz altmış etkisini Hı. önce bir görelim. Ender Bey'in aslında bahsettiği başarıyı yakalamakta öncelikli amacımız. O başarıyı görelim. Sonrasında devam iletişimi olarak e, bir dijitalde de kampanya hazırlıklarımız var aslında böyle. Çok da e, sürpriz de bozmayayım, kaçırmayayım ama çok güzel hazırlıklarımız var orada da.
Sürprizli. Peki son dakikalara girerken iki bin yirmi üç e, artık bir şey kalmadı. Nasıl görüyorsun?
Evet. iki bin yirmi üç.
Nasıl gidecek? Bu inşaat sektörü neler bekliyor?
Şimdi inşaat sektöründe bizim bana hep sorulan soru şu. Biz ne zaman e, gayrimenkul almalıyız? Ben de hep şunu aynı hep hep şu cevap veriyorum. Para ne zaman ucuzsa o zaman almalısınız. Bugün verilen krediler, şu anki ortam, yapılan e, vadeli satışlar, bunların hepsi ucuz şeyler. Şu anda gerçekten ucuz. Piyasadaki enflasyon verilerine vesaireye falan bakarsak.
Kredi al, evi al diyorsun yani.
Aynen, yani sizi, siz kendinizi ne zaman hazır hissediyorsanız ve gerçekten ucuz olduğuna inanıyorsanız o gün alabilirsiniz. Çünkü hiçbir zaman gayrimenkul kaybetmedi. Bir de Akyapı iki bin yirmi üçe de çok iyi hazırlanıyor. Şimdi mesela bizim dijital altyapı, dijital kampanyamız başlayacak. Bunu destekleyen iki proje daha çıkıyoruz.
Hı.
Ee, bunun biz daha evvelden e, ismini verdik, Ticarethane diye. İki tane daha e, sanayi sitesi projemiz geliyor.
Çok güzel.
iki bin yirmi üç hedeflerine daha dolu gideceğiz. Biz iki bin yirmi ikiyi yatırım yılı ilan etmiştik. Üç projeyle çıktık.
iki bin yirmi üçte hareketli bir yıl olacak.
Evet, yani Akyapı sadece konut üreten bir şirket değil. Ee, aynı zamanda sanayi siteleri e, de yapan, işte Metkap, e, kaplamacılar sitesi, işte ticarethane yeni hmm.
Anladım.
projemiz başlıyor. Ticari ünitelerden başlayan, işte tavan yüksekliğinin yedi metre olduğu, her kata tır çıkabilen bir e, sistemi olan, yine mühendislik, mühendisliğin konuştuğu bir e, proje başlayacak şimdi. O işin bir, bir, bir diğer tarafı Akyapı'da.
Ee, valla güzeldi. Programın da sonu oldu. Ee, teşekkür ederiz. Bol satışlar
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, <clears throat> bir reklam arkasının daha sonuna geldik. <clears throat> Bence iki enderi bulmuşken yeni yıl için tüm dileklerinizi dileyin. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.